Biz babamla bir ara babamla oynuyoruz. Ortaklaşa kullandığımız hesapta oynuyoruz genelde.
Merhabalar, ben Selim'in babasıyım. Bu videoda Selim'le beraber çıkacağız. Selim'in yanında ben de ona eşlik edeceğim.
<laughs> Babamla birlikte arkadaşlar iyi bir şey yok. Neyse, evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün babam da var. Eğleneceğiz. Arkadaşlar video açılsın. Biz gelelim, olur mu? Evet arkadaşlar, başladık. Devam ediyoruz. Şu anda oyunumuz açıldı. Oyunun mantığı şöyle: direkt maç yapıyoruz. Maçlardan kupa kazanıyoruz. Paralar kazanıyoruz. Bakalım babam bizi kaçken yapmış. Genelde ben çok oynamıyorum. Daha çok babam giriyor bu oyuna.
Evet.
Kendisi... <gasps>
İstersen ekran açılınca
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Baba sen şaka mısın?
istersen bir gir kulübe. Kulüp yazan yere.
Kulüp girdim.
Hı.
Neden Manchester City?
Bir daha şu şeye tıkla. Tamam.
Ha, ne yapacağım?
Evet, şu anda takımımız bu. 100 gene ulaştık. Selim'le beraber oynaya oynaya.
<laughs> Ben babama kupa kasma konularında yardım ettim. Takımı düzenleme gibi konularda o yaptı. Gördüğünüz gibi burada <laughs> bir daha şöyle tıklayayım. Burada gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo, Henry, buna.
O Szoboszlai <laughs> Macar futbolcu. Şu ikisi Cristiano Ronaldo ve Henry gerçekten iyi bir ikili oldu bizim için hücumda. Hem Selim hem ben çok iyi kullanıyoruz onları. İkisi de çok hızlı, çok güçlü ve golcülük özellikleri üst düzeyde. Yani neredeyse kale karşısında ceza sahasına girdiğinde affetmiyorlar. Oyun kurucu olarak da Szoboszlai'yi oynuyoruz. Yedekler arasında Musiala var. O da iyi oyuncular. Sonra orta sahamız gerçekten güçlü. Çok koşan, çok mücadele eden. Ve defansımız da sağlam bir defans. Bir kalecimiz belki daha iyi olabilir ama şu an için bize gelen en iyi kaleci bu olduğu için onunla devam ediyoruz. Daha iyi olursa bir tek kaleciyi değiştirebiliriz belki. Ama genel olarak ben memnunum takımdan. Selim, sen memnun musun?
Ben de memnunum. Gerçekten de kaleci biraz da yüzgen olursa iyi olur. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar kale önemli. Kaleye top girdiği anda bize sayı gelir ve bildiğiniz üzere bu oyunda iki tür oyun modu var. Burada yani buradan göstereyim. Bakın 3 var ama biz bunu oynamıyoruz genelde. Tek tek dedektör modu, biz bunu oynamıyoruz. Bakın şu karşı atak tabi genelde ben oynuyorum. Babam da bunu da teke tekte efsaneviye çıkarmış. Efsaneye çıkarmış yani. Bu acı nasıl becerdin?
Aslında çok üst düzey değil. Daha üst düzeyler var ama çok sık oynamadığımız için bir de çok vakit olmuyor çalıştığım zamanlarda. Ortalarda yani çok üst düzeyde değiliz. Çok aşağılarda değiliz. Ortalardayız.
Bir deneyeyim mi? Ben oynayayım bir de. Genelde ben oynayamıyorum. Deneyeyim mi baba?
Ne demek istiyorsan dene.
Hadi deneyelim arkadaşlar. Hadi bismillah. Oyun başlasın biz gelelim.
Arkadaşlar oyunumuz başladı. Biz Manchester City ama karşı taraf biraz daha yüksek kupası var gibi gözüküyor. Genelde arkadaşlar bakın kupalarımız burada gözüküyor. Bakın bu biziz MNSM, <laughs> bu da karşı rakibimiz. Bu arada nasıl böyle yaptılar hiçbir fikrim yok. Giriyoruz oyna. Şu anda babam oynamıyor arkadaşlar. Ben kontrol ediyorum. Değil mi baba?
Evet, şu anda kontrol Selim'de.
Heyecanlı mısın?
Sana güveniyorum. İyi oynarsın herhalde.
<laughs> İyi oynarız.
Rakip de ama güçlü birine benziyor.
Evet, kaç gün hiç bakmadım bu arada. Cristiano Ronaldo affetmez.
Hücum ağırlıklı bir sistemde oynayacak herhalde, öyle gözüküyor.
Olmadı. <laughs>
Oyuncularını öyle dizmiş.
Oo. Ama adam da fena. Dur, iki hedef. İki hedef. Yavrum iki hedef. İki ya şuna da yavrum şimdi. Pas. Ha, tamam pas. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Çok futboldan anlayan birisi değilim. O yüzden hiç bilmiyorum. Yani şu anlık değil de anladınız siz arkadaşlar. Biraz önce telefon çaldı. Ya telefon çalmayın. Arkadaşlar yetişeceğim, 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 yetişeceğim. Oh kaleci. As tüm gücüyle as. Abi ben... <gasps> Ah, pas. Arkadaşlar oyun gitti. Ve devam, devam, devam. Bas, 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 bas. Abi arama beni. Müsait değilim. Dur değiştir. Oyuncu değiştir. Ha tamam. Ara. Pas. Pas. Hayır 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 ya. Bir iki hedef. İkinci hedefi tak değiştir. Değiştir. Oy. Pas pas pas. <laughs> Biraz önce otomatiğe geçti arkadaşlar. Şu anda 0-0 daha durum. Abi güzel başladım, kötü bitiriyor hocam gibi gözüküyor. İnşallah gol atmaz. Değiştir. Tamam bu iyi, bu iyi, bu iyi. Hayır hayır hayır, hayır. Değiştir. Değiştir. Hayır. Oh direkten döndü. Hadi hadi. Direkten döndü ve top çok yanlış bir yere gitti. <laughs> Arkadaşlar bu babamla çektiğim neredeyse ilk video sayılır. Babam daha çok benimle oynadı, kendisi oynadığı için bu oyunu babamla çekmek istedim bu videoyu. O yüzden babamı da getirdim. Ne oldu? Arkadaşlar devre arasına girdik 1-1.
Evet, güzel. İlk yarı için güzel oynadın.
Evet arkadaşlar babam çünkü gol atamıyordu bir ara. Çünkü kötü şeyler olmuş telefonu. O yüzden <gasps> ay ödümü kopardın oyun. Hadi hadi hadi. Ah be öf, dur dur dur. Ne oluyor ya, ne oluyor?
Bir dakika. Adamlar oyunu bozdu. Ah ya olmuyor. Kardeşim bırak beni. Hadi oy. Kaleye gitme, kaleye gitme. Hayır, kaleye gitme. Hayır, iki de gel, gel buraya gel. Neredesin? Hayır, gol yedim. Arkadaşlar adam yani güzel oynuyor. Emoji nasıl atıyorduk? Var şunu atayım, ne yapayım. Neyse ama golü de yani güzel oynuyordu. Ne diyeyim? Adamın takımı biraz daha rekabetçi. Bizim takımdan iyi sanırım. Biz yüzgen olabiliriz ama yenilmeyeceğiz diye bir şey de yok. Arkadaşlar ah ne yapayım? Ne oldu baba?
Faul yapmış. Faul atışı kullanacak serbest atış.
Ha, faul atış. Ben görmedim bu arada arkadaşlar anı. Kankacığım sana gelsin bu top. Hadi. Hadi bak koş koş Henry. Abi Henry'e gitti ama. Değiştir. Hah tamam. Bu iyi bir karakter. <gasps> Rice. <laughs> Rice. Ne bileyim adını okuyamıyorum. Oh. Arkadaşlar işte kaleciniz bu yüzden önemli olması gerek.
Rice diye okunuyor Rice.
Evet şu anda adam köşe vuruş yaptık. Adam bu arada iyi iyi. Adam fena değil.
Maalesef ikinci gol yedik.
Ha. Sinirim bozuldu ya. Abi nasıl oynuyorlar? Bir de sanırım maç bitti mi baba?
Yok. Biraz daha kaldı.
Bu arada arkadaşlar diğer bölümde oyunda ticareti anlatacak babam. <laughs> O diğer oyunda babam ticareti anlatsın mı? <laughs> Kendisi oyunda çok iyi bir ticaretçidir. Onu söylemem gerek. Oy, oy, oy kaptım, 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 kaptım. Sürdür abi. <laughs> Ne oluyor? Bas, bas, bas. Hayır, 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 hayır. Bana sen ticareti anlatmak ister misin?
Başka bir videoda anlatırız.
Tamam. Ben bir ara arkadaşlar ticareti de anlatsın. FC Mobile kralı geldi ama burada biraz krallığımız düştü arkadaşlar. Tamam adam aldı, adam aldı, götürüyoruz. Hadi bas, hadi bas Cristiano Ronaldo basarsınız. Ama düz gidiyorum ben. Sorun burada işte.
Evet, biraz sağ sol yapman lazım ki.
Evet. Bir de adam <laughs> çok... Arkadaşlar bir de şöyle bir kural da var. Böyle çok uzun oynayamazsın. Yani çok uzaktan şut vurmaya çalışırsanız gerçek hayatta olduğu gibi vuramıyorsunuz. Yani gücünüz yetmiyor. Bu yüzden oyun size engelliyor. Abi, ah, hayır, hayır. Ya ben yine düz gidiyorum ya. Değiştir. Değiştir. Abi gelme. Değme. Oh değmedi ya arabaya.
Arkadaşlar sanırım bu artık tur bitti. O yüzden ben diğer tura geçtiğimizde gösteririm. Arkadaşlar biz babamla anlaştık. Güzel bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videomuzda babam eğer isterse size şeyi anlatsın. Adı nedir? Nasıl böyle ticaret yapılır falan. Genelde o konularda çok iyidir babacığım.
Evet. Yani nasıl oyuncu alınır, hangi durumlarda alınır, nasıl puan toplanır, cevher toplanır onları anlatırım.
Ve diğer videolarda belki bazı değişiklikler yaparız, ne bileyim. Ama bu hesabı arkadaşlar ben çok karışamayacağım. Çünkü bu hesap daha çok babamın. Çünkü babam bu hesabı kendi emeğiyle kurmuş. Baba bir tane <laughs> kutu açsak mı?
Evet. Başka zaman açarız. Bugünkü kutular açıldı çünkü önemliler. Başka bir videoda onu da açarız.
15 liralıktan açayım mı?
Yok. Açma.
Bakiyem var. Ya da gerek yok ya.
Başka bir zaman bakarız ona. Şu an hiç harcamayalım.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Goodbye.